Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Siren Kafayı arayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen arayalım. Arkadaşlar Siren Kafayı arıyoruz. Şimdi arkadaşlar Siren Kafaya mesaj atalım. Hi. I am good diyor. I am good, thank you. Nice to meet you. Pizza lol yummy yummy. Do you like apples? Appetite. Şimdi arkadaşlar Siren Kafa görüntülü arayacağım. Arkadaşlar Siren Kafa arıyor. Olamaz. Arkadaşlar şehri yıkıyor. Lan. Arkadaşlar bu arada benim kameram yok. What the fuck? Hey! Siren Kafa. Kapat lan. Zerro. Arkadaşlar gördünüz mü? Kameramı kırdı arkadaşlar. Şu anda Siren Kafa'yla mesajlaşıyoruz arkadaşlar. Hay. Açmayacağım. Burada arkadaşlar müziğin sesi böyle. Gördünüz mü arkadaşlar, üstte Siren Head yazıyor. Arkadaşlar sizlere durayım da şu numarasını bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar numarasını. O arkadaşlar ses de güzel yani. Ne? Lan what the fuck. Arkadaşlar bakın numarası şu altta. Siren Head yazının altında arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz mu, şu anda Siren Kafa arıyor. Açmayacağım arkadaşlar, ne diyor anlamadım ben de. Anlamayacağım. Ya da açalım boşver.
Alo. Siren kafa. Ne yapıyorsun? Lan arkadaşlar seni öldüreceğim diyor. Evin yakınlarındayım diyor. Siren kafa kapat telefonu. Lan. Arkadaşlar telefonum bozuldu. Ne oluyor lan? Aa arkadaşlar kulaklarım. Kulağımın içinden geçtin senin kafa. Arkadaşlar Siren kafanın evine gitmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şu anda ses gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.